Set 5'in çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada diyor ki B çarpı X bölü A işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar önce A'yı bulalım. 6'dan önce 3 çıkaracağız. 3 bir de 1 çıkaracağız. 2. A'mız 2 oldu burada. Şimdi geliyoruz burada A'mız 2 ise bunlar gitti zaten. B'miz 5 oldu. B'miz 5 ise arkadaşlar 5 15 eksi 7'den 8 oldu. O zaman yazıyoruz. A'mız 5 çarpı 8 40. 40 bölü de arkadaşlar ne olacak? 2. O da 20 oluyor. Cevabımız Bursa oluyor buradaki kısımda. Gelelim ikinci kısma. Verilen tabloda her satırdaki sayıların toplamı satır sonuna yazılacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar toplamı yazılacağına göre burası eksi 6, burası 7. Topladığın zaman 1 oluyor. Ama burada eksi 2 çıkması için o zaman buradan ne gelmesi gerekiyor? Eksi 3 gelmesi gerekiyor M yerine. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada yazılacak, K yerine yazılacak arkadaşlar. Burası ne oldu? Eksi 12 artı 1 de eksi 11 oldu. K yerine yazılacak olan. L yerine de geldik arkadaşlar. Bakın burada eksi 3, 5 var. Burası 2 gelir. Buranın da o zaman 9 gelmesi gerekiyor ki 11 yazılsın. L'mize 9. O zaman K artı L artı M'yi soruyor arkadaşlar. Eksi 3, eksi 11 artı 9 oluyor. Buradan da arkadaşlar cevabımız eksi 5 gelmiş oluyor. Gelelim buradaki ifadeye. Yukarıdaki verilen dikdörtgenle gösterilen sarı bölgelerin alanları birbirine eşittir. Sarı bölgeler üst üste gelecek şekilde dikdörtgen birleştirerek bir tablo oluşturuluyor. Oluşturulan tablonun son halinde satırların solundaki ve satırların üstündeki sayıların çarpımı o satırda ve sütuna ait sayıların işareti olmaktadır diyor. Okey. Burada bunun işareti olmaktadır. O satır ve sütundaki ait sayıların işareti olmaktadır. Sayıların işaretleri oluşturduktan sonra aynı satırdaki sayıların toplanıp bulundurdukları satırların değerlerini oluşturmaktadır. Verilen tabloda 3 satırda değeri birbirine eşit olduğuna göre X, Y ve Z nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar burada. Şimdi bir kere biz bunları bunun üzerine yetiştirdiğimiz zaman burası ne olur? Şurası 1 olur. Şurası ne olur? 5 olur. Şurası ne olur? Y olur. Şurası ne olur? 7 olur arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada artı mı eksi mi olarak ona bakacağız. Şimdi bakın burada şöyle şunu da şunun üzerine koyayım şöyle. Şöyle koydum. Burası artı artı eksi oldu. Şimdi başlıyorum. Burası artı olur. Şurası eksi olur. Burası eksi olur. Burası artı olur. Burası eksi olur. Burası eksi olur. Burası eksi olur. Burası artı olur. Burası artı olur. Şimdi diyor ki bakın burada sayıların işaretleri oluşturduktan sonra aynı satırdakilerin toplamı toplanıp bulundukları satırın değerini oluştururlar diyor. Ve 3 satırın da değeri birbirine eşitmiş. Şimdi buradaki ilk satırı topluyorum. Artı 2 artı 3 eksi 1 ne oldu? 5. Burası ne oldu? 4 oldu. Şimdi burada 4 çıkması gerekiyor. Şimdi eksi 5 eksi 4 eksi 9 çıktı. 4 çıkması için o zaman x'in ne olması gerekiyor burada? X'in artı 13 gelmesi gerekiyor ki bu durumu sağlasın. Devam ediyoruz. Burada arkadaşlar gelmiş. Burası 7 bu arada. Z değil, şöyle yapalım. 7.
Yazalım yerine 7'yi. Bakın 7 eksi 1 daha ne etti arkadaşlar burası? 6 eder. O zaman buradan y'nin ne olması gerekiyor? Y'nin 2 olması gerekiyor ki buradaki sonucu bulabilelim sevgili arkadaşlar. Buradaki x artı y nedir diyor arkadaşlar. 13 ile toplarsak 2'yi de 15 oluyor. Cevabımız burada Denizli oluyor. Bu sorunun çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.